Hanımlar beyler merhabalar, iyi akşamlar. Bugün altı Nisan Salı ve bu programı e, aynı zamanda ben YouTube'daki e, YouTube'da da yayınlanacağı için YouTube stüdyosundan çekiyorum ama normalde de yine siz C R I Türk mikrofonlarında konuştuğum yayınlar gibi aynı şekilde dinliyorsunuz. Bugün konuğum e, Abdurrahman Dilipak. E, Abdurrahman Dilipak'la e, çok uzun e, konuşmak isterim aslında. Keşke zaman sınırlaması olmasa. Şeyler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hamza Kürşat Ayva, e, Ayvatoğlu e, evet. Davasının bir lince dönüşmesi ya da karartılmasına karşı AK Partililer ve AK Parti gençlik inisiyatif üstlenmelidir. Susmak çözüm değildir. Ka- e, konu siyasi polemik konusu da değildir. Hukuk ve daha önemlisi gençliğin geleceğidir. Son derece e, hani herkesin altına imzasını atacak cümleler bunlar. Peki bu genç, gerçekten samimi olarak soruyorum ve samimi cevap vermenizi istiyorum. Daha doğrusu dili, diliyorum.
Yani gayri samimi cevap verme ihtimalim versiniz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, oluyor çünkü insanlar kime sorsanız yani, yani olması gerekeni söylüyor.
<laughs> Ama siz beni tanıyorsunuz herhalde.
Cumhuriyet zaten o yüzden çağırdım yani.
O konuda benim tavrım çok başından beri, çok eskiden beri söylediğim bir kalıp var. Haksızlık kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun, mazlumdan yana zalime karşı olacağız.
Hı hı. Hı hı.
Zalim babamız da olsa, mazlum düşmanımız da olsa. Bu ilkeselliği eğer koruyamazsak orada ahlakilik yoktur. Siyasette ahlakilik büyük bir erozyona uğradı. Bunu tek...
Bu dönemde mi uğradı?
Hayır, siyasette genelde vardı ama AK Parti'de ve bütün iktidar, bu ister e, sendika olsun, ister şirket olsun, ister kooperatif olsun, para ve güç eline geçenlerin haksızlık yapma riski, ihtimali daha yüksektir.
Güçten bahsediyorsunuz yani.
Dün,
Ama ona bakarsanız hocam o zaman e, bizi adaya koysunlar. Adada hiçbir insan olmasın, bir şey olmasın. Bizim günah işleme ihtimalimiz zaten yok ki.
tamam yok.
<laughs>
Demek ki bakın bu o, sadece bir e, toplulukla etiketlenecek olursa gözümüze kibriti çok yaklaştırdığımızda arkasında ormanı kaybederiz. Asıl olan ilkeyi canlı tutmaktır. Bu benim çevremden birisi de yapıyorsa ki benim tavrım açık, söyleyeceğimi söyledim diyorsunuz, herkes imza atar.
Hı hı. Evet.
E, ben bu ayrımı e, kendi açımdan hak ölçüsünde yapıyorum. Benim adamım, ötekinin adamı, Rachel Corrie diye bir kız vardı.
Baskı yapılsaydı size ne yapardınız?
E, bir, e, za- hayır bakın benim
Bunu yazma deseydiniz. Çünkü biz e, yani ben uzun zamandır e, söyle, yani biz medya görevlileri olarak uzun zamandır baskı yapıyoruz.
e, ben televizyona çıkartılmıyorum. Yine söylüyorum. Yani ben televizyon ben televizyonlara çıkartılmıyorum ve söylüyorum.
Baskı görüyoruz biz. Neden peki? Sebebini niye görüyorsunuz?
E çünkü bir biriyle yani solda beni, ben yirmi sekiz Şubatları da yaşadım.
Bu şey olayından sonra.
Bütün darbeleri yaşadım ben. yetmiş iki yaşındayım.
Hı hı.
Yani bunların hepsini biliyorum. Her dönemde yaşadığım bir sürü olay var.
Tamam. Neden çıkartılmadığınızı düşünüyorsunuz?
E çünkü o günkü e, İktidarların çıkarlarına yönelik eleştiri getireceksiniz.
Sebebini.
İktidar gücü sizi sınırlandırır.
Evet.
Bu da doğru bir şey değildir.
Her iktidarı eleştiren insan için geçerli. Mesela atıyorum o zaman Emin Çölaşan için de.
Tamam.
O da çünkü her iktidarı eleştirir, o da çıkarılmaz.
Tamam. Tamam. Ha burada iki şeye dikkat etmemiz gerekir. Haksızlık varsa, haksızlığa hep birlikte yalan söylüyorsa, bakın başkasına da bugün birisi C H P'ye iftira ediyorsa da karşı çıkmamız gerekir. Önemli olan caydırıcı olmak toplum nezdinde. İkincisi bu çocuğun kazanılması esas olması gerekir.
Kazandırma.
Yani ceza, hastalanan adamı mezara gömmüyorsunuz, doktora götür.
Peki hocam.
Kur'an-ı Kerim'in manasını, mealini almak beş on liralık bir kitaptır. Sadece meale bakıyorsunuz. Hı hı. Kaldı ki daha ayrıntılı okuması lazım. Bu bölümleri indeksi var. İnternete girer cep telefonundan şu dedi bu dedi diyeceğinize bakarsınız orada.
Onu yapmayacaklar biliyorum da.
E yapmayacaklarsa benim onlara o zaman ben sadece laf,
Yani bunca zamandır yapmamışlar. Çünkü adama Fatiha'yı ben sorsam beni bana, bana dinsizler. Ben Fatiha'nın anlamını bilirim. O bilmez. Yani o sürekli ötekileştirme devam edecek.
onun bir onun bir fıkrası var.
Ha.
Birisi Ramazan'da oruç yiyen birisi yakasından tutmuş, indirmiş aşağıya.
Hı.
Demiş ulan işte sen ne yapıyorsun falan. Demiş abi ben de Müslümanım, hastayım falan.
Hı.
Ulan demiş kelime-i şehadet getir. Tak diye söylemiş. Yandakini çağırmış. Oğlum doğru mu söylüyor demiş. <laughs> Şimdi, şimdi bunu fıkra olarak konuşabiliriz.
<laughs> Ya. Ama böyle.
Ama bir Müslümana ben iman ettim diyen ve iman ettiği kitabı bilen birisine bu konuda ne düşünüyorsun derseniz ben Allah'a yalan söyledim demeyeceğim.
Ne yazık ki. Hı.
Allah bana ne buyurduysa, onun peygamberi olan Hazreti İbrahim'in yeğeni olan Hazreti Lut ne dediyse aynısını diyorum. Benim dinim malımdan, canımdan ve sevdiklerimden değerlidir. Beş konu: mal, can, namus, akıl, inanç ve nesil emniyetini tehdit eden her şeyi reddediyorum.
Kendisiyle zıt e, bir dünya görüşüm var. Daha doğrusu yani öyle zannediyorum. Ama bazı fikirlerine baktığımda da Allah Allah benimle aynı fikirde diyorum. Ötekine dönüyorum aynı fikirde <laughs> diyorum. Öbürüne dönüyorum aynı fikirde diyorum. E diyorum en sonunda yani çoğunda aynı fikirdeyim. Ama farklı olan bir yanımızı anladım, dilimiz. Abdurrahman Dilipak'ın e, yanımda olduğu için çok daha rahat söyleyebiliyorum. Çünkü normalde yayında da söylüyorum ama yani e, bir insanla ilgili konuşurken yayında olduğu zaman söz hakkı olduğu için daha rahat konuşuyorsunuz. Abdurrahman Dilipak'ın az önceki sohbetimizde ettiğimiz gibi ben dilinin e, daha e, iritatif, yani hani tahriş edici olduğunu düşünüyorum. Öyle mi?
Hayır.
Bilinçli olarak mı?
Tahriş etmek, onu tırmalamak, tahrik etmek, harekete geçirmektir.
Evet, özellikle kullandım yani. Yani tahriş.
Hayır, tahriş değil, ben hayır tahrik ediyorum.
Kimisini tahriş ediyorsunuz. Yani bilinçli mi yapıyorsunuz?
Onu hare- yani ben şimdi deminden beri bir defa bakın benim soyadım Dilipak.
Kullandığınız kelimeleri bilinçli olarak. Evet.
Dil ağızdaki dildir, lisandır ve kalptir.
Evet.
Ben hiç kimseyi doğrudan rencide edecek bir şey kullanmadım.
Size göre ama. Değil mi hocam?
Bakın, hayır. Ben e, hiç ağzımdan argot çıkmamıştır. Hiç kimse böyle bir şey duymaz. Ben kendimi ifade ediyorum. Nerede durduğumu söylüyorum. Birileri bundan niye tahriş olabilir? Yani ben size söylüyorum, yani Komünist Partisi'nin açılması için e, açlık grevine destek verenleri ziyaret ettim.
Peki niye olabilir hocam?
Bakın, e, hayır, o bir, birileri e, beni kendileri için tehdit olarak gördüğünden bir e, suçlama, e, itibarsızlaştırma e, için böyle söylemiş.
İletişim problemi nereden kaynaklanıyor? Münferit mi yoksa grup mu birileri derken?
E, Grup grup, çünkü bunlar profesyonel, artık Türkiye'de bir sürü troll gruplar var. Her kesimin trolleri var.
Hı hı hı.
Allah onların şerrinden emin eylesin.
Hı.
İnansın inanmasın düğmeye basınca harekete geçen biyonik robotlar gibi saldırıyorlar.
Yani bilinçli yapılmış bir saldırı.
E, herhalde ben kimsenin e, temel haklarına yönelik e, bir tehdit, açık ve yakın bir tehlike oluşturacak bir dil kullanmam. O tür şeyleri söyleyenler kendilerine baksınlar. Benim bütün <laughs> elli yıldır yazdıklarım ortada.
Peki o, e, Sayın Dilipak, işi ehline vermediler mi?
Türkiye'de kimse işi ehline verme konusunda çok istekli değil. Söz dinleyen kendi piyasasına.
İşi ehline vermeyen, en çok ehline vermeyen ya da sizi e, e, ya bunlar da mı böyle olacaktı mı dedirttiler?
Hayır, insan olan her yerde bu konuda çok ciddi zaaflar vardır.
Yani
Para, makam, kadın ve güç.
A partisi, B partisi. Bugün C H P, A K P olduğu için. Bu A, B değil. Yani B partisi tamamen sizinle aynı davayı düşünmüş e, ya da sizin öyle e, e, düşündüğünüz insanlardan oluşuyor. A partisi de tamamen diyelim ki dünya görüşünüze ters bir parti. Siz doğal olarak hangisine daha yakın olursunuz?
Kan tartarak adalet tesis edilmez. Rachel Corrie bir Amerikalı, bir Yahudi. Filistin'de yapılan haksızlıklara karşı direndi ve üstüne tankı sürdüler kaçacak diye.
Evet.
Kaçmadı ve tank üzerinden geçti. Rachel Corrie daha önce şöyle diyordu. Siz bizdenseniz ben bizden değilim. İşte ben Rachel Corrie gibi düşünüyorum.
Normalde düşünülmesi gerektiği gibi düşünüyorsunuz. Bu, yani çünkü her insanın böyle bir erdeme sahip olması gerekiyor zaten düşünüldüğünde.
Evet. O zaman, bakın şimdi sizin deminki girizgahınızda söylemem gereken Nazım'dan bir şiir var. Biz Şanar'la <laughs> ilginç bir çalışma yapmıştık. Bir e, şiir C D'miz var. Ben sosyalist şairlerin şiirlerini okudum.
E, Şanar'da e, ben muhafazakar değilim.
Muhafazakar. Demeyelim de yani, hani tamam ama yani genelde insanlar anlasın diye onu söylüyoruz.
İki günü birbirine eş alan avlanmıştır. Dindar. Onların şiirlerini okudu. Ee, Nazım'ın şu dizelerini hiç aklımdan çıkarmıyorum. Bizler ayrı ayrı dillerde aynı şarkıyı söyleyen insanlarız.
Hı hı.
Eğer ihtiraslarımızdan, inatlarımızdan vazgeçersek, yeniden anlamaya çalışırsak, birbirimizi anlayıp dinleyerek yeniden düşünürsek.
Peki bu dönemde muhakkak yani bunu da işte buna da herkes imza atar tabii ki doğal olarak.
Yani Naz <coughs> yani ben Nazım'dan bir şey söylüyorum size. Yani benden beklediğiniz Mehmet Akif'ten Mehmet Akif'ten de söylerim.
Hı hı.
Ama Nazım'ın bu dizeleri çok önemli.
Neden gençlerin daha çok deist, deizme yöneldiği düşünülüyor ve konuşuluyor bugünlerde?
Müslümanlar üzerine düşen görevi yapmıyorlar ve güzel örnek olmuyorlar. Daha biz
Bütün dünya genelinden bahsediyoruz. Kendi ülkemizden değil, değil mi?
e, kendi ülkemizde de bu tabii
Dünyada da mı deist sayısı gençlerde, yani onu bilmediğim için soruyorum.
bütün dünyada bu artık internet üzerinden televizyonlar, global bir takım medyanın getirdikleri siyasal iktidarların dayattıkları, Suudi Arabistan'da da öyle.
Öyle mi? Peki Sayın Dilipak, bu sadece İslam coğrafyası için mi böyle?
Din, e, din nedir? Onun tanımına girmek gerekiyor. E, yani burada e, din tanımına en çok uyan İslam'dır. Onun dışında Yahudiliktir ikinci.
Hı hı.
Hristiyanlık bir din değil, religiyodur. E, yani Hazreti İsa'dan elli yıl sonra Saul tarafından Tarsuslu bir Yahudi, Hristiyan düşmanı birisi tarafından dizayn edilmiştir. Buna tepki olarak Protestanlık ortaya çıkmıştır. Geleneksel Hristiyanlık Yahudilikten etkilendiği için e, kavim temelli olarak, Ortodoksluk olarak kalmıştır. Bunlar e, yukarıdan gelen bir dine değil, kendilerinin Tanrı'ya bir saygı ifadesi olarak ritüeller, seremoniler geliştirmişlerdir.
Tamam. Peki gençliğe gelelim.
Şimdi e, bu e, sentetik din insanların e, manevi ihtiyaçlarını karşılamıyor.
Tutmamıştır.
Onun için yani e, prote evet yani Protestanlara bakıyorsunuz, İngiliz e, kralı evlenmesine izin vermediği için Anglikan Kilisesi'ni kuruyor.
Siz o, o, onlar için söylüyorsunuz yalnız şu an.
Bakıyorsunuz evangelikler ortaya çıkıyor. E, Pol- Hollanda üzerinden e, gidenler Kalvinist oluyorlar.
Peki bize gelelim. Hı hı.
Luther, bunlar siyasi manipülasyonlar var. E, bizde de İslam üzerinde e, mezhepler, tek din var ama mezhepler dinleşme riski taşıyor. Bu da kendi arasında ayrışma ve çatışma. Şii, Sünni, Selefi.
Evet.
Bu bir risk. Şia kendi içinde ayrışıyor. Nusayri'nin Şia, Şiasıyla Yemen Şiası ya da Caferi Şiası aynı değil. Ya da Türkiye'deki Alevilik aynı değil.
Yani bundan mı gençler artık yeter artık diyor. Yani o öyle ayrılıyor, bu ayrılıyor.
Şimdi böyle bak, Allah'ın dini yeri, göğü, ölümü ve hayatı açıklar.
Hı.
Hı. Bizim yaşadığımız din karıyla koca arasındaki ihtilafı bile çözmüyor. Ve güzel örnek olmuyoruz. Dolayısıyla insanlar bir dinden kaçarken kendilerine göre sentetik dinler. Çünkü O manevi boşluk ya da hakikat arayışı insanları her zaman meşgul edecektir.
Hı hı.
Bu e, yabancılaşma, dine yabancılaşma beraberinde bir din arayışını da getiriyor. Bunu biz e, hayır, geri dönüşü gerçekleşecek.
Soğumayı getiriyor mu?
Mesela e, Goethe ne zaman yaşadı ve aslında Müslüman kimlikli biridir.
Hı hı.
Tolstoy da öyle, Dostoyevski de öyle ya da Immanuel Kant Fatiha'yı yazmıştır Saltaklı'nın eleştirisinin girişte.
Hı hı.
Hı. Victor Hugo, Peygamberimiz için o dönemdeki var olan e, uygulamalara karşı tepki gösteren insanlar bir bakıyorsunuz İspanya Endülüs İslam'ından etkilenmişler ve yeni bir anlayış geliştirmişler.
Hı hı.
Ama daha sonra Batı, Batı Euro İslam hala bunu gerçekleştirdi. Amerikano İslam, Euro İslam ve Hint mistisizmi baskın çıkmaya başlıyor. Ya da e, Japonya'da olduğu gibi, Çin'de olduğu gibi felsefi dinler ortaya çıkıyor. Bu üç yüz yıllık bir hikaye. Ee, öyle zannediyorum ki bu büyük kırılmadan sonra insanlar tekrar dinin aslına dönmeye çalışacaklar. Bunu engellemek için de yeni sentetik din çabaları devam ediyor.
Çabalanıyor. Tamam hocam.
İmam Hatipler çok ezilmişti. Şimdi İmam Hatip'ten e, çıkanlar e, daha kolay iş bulacak diye inansın, inanmasın bu dönemde İmam Hatiplere imkan tanınıyor diye çocuğunu İmam Hatip'e gönderiyor.
Her yer İmam Hatip ne oldu? Hı. E iyi de İmam Hatip'e gönderiyor da İmam Hatip'te ne eğitim veriliyor?
Ya umurunda değil insanların.
Hayır hayır yönetimin diyorum.
Ya dersler, bakın o derslerin çoğu müfredat çok genel geçer kurallar içeriyor ve gerçekten ihtiyaç duyduğumuz değerleri de ben İmam Hatip Okulu'nu mezunuyum.
Yani yönetimin de mi umurunda değil?
yedi senelik İmam Hatip Okulu'nu dokuz senede bitirdim. Daha sonra iki yılda Arap-Fars filolojisinde okudum. Nasra yansurun nasran feyve nasurun diye gramer çekmekten başka da bir şey bilmem. Kendi başıma İngilizce, Fransızca çalıştım.
Neden?
Bakın ciddi bir eğitim yok. Ya öğretim yok. Kalite sadece İmam Hatiplerle ilgili değil. Liseler, liselerde de, üniversitelerde de böyle.
Kesinlikle haklısınız. Evet.
Buraya çok fazla çocuk yüklendi. Her tarafa yakın yerlerde böyle imkanları geniş.
E, olabilir. Eğitimin kalitesini iyi verirsiniz.
İnsanlar da oraya, yok işte kalite hangisinde var ki? Sonuçta manzara ortada. Bunlar U borusu gibidir. Birbirinden beslenir.
E, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.